Hemmenin Öldüğü Günlerden Biri filmini Özdemir Asaf'ın o meşhur dizeleri gibi diyebiliriz mesela. Geleceğim bekle dedi, gitti. Ben beklemedim, o da gelmedi. Ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi. Hani bir deyiş vardır ya, sol gösterip sağ vuran. Hemmenin öldüğü günlerden biri sol gösterip hiç vurmuyor. Çok fazla uzatmadan bu girişin ardından yapacağım incelemeye başlamadan önce bir hatırlatma. Yeni Sinema kanalına abone olmayı, beğenilerinizle de katkıda bulunmayı unutmayın. İyi seyirler. Filme hemen giriş yapalım. Film beyazların üstüne serilmiş kırmızı domateslerin görüntüsüyle açılıyor. Yazın Urfa sıcağında güneşin altında çalışan işçiler. Domatesler küçük işçi ellerde. Çocuk işçiler el çabukluğuyla ortadan ikiye kesiyor domatesleri. Ve daha sonrasında bir işçi elindeki tuzu domateslerin üstüne serperek ilerliyor. İşçiler hallerinden memnunsuz. Gölgede domates kamyonunun gelmesini beklerken aralarında tartışmalar çıkar. Bu sıcakta bu paraya bu iş yapılmaz. Ve bu tartışmanın sonunda kamera gökyüzündeki güneşi gösterir. Kamera aşağı doğru inerken biraz önce dediklerinin tersine bu işçiler bu sıcakta o paraya o işi yapıyorlardır. Hem de 2 haftadır yevmiyelerini almadan. Eyüp adındaki işçilerden biri canla başla kamyon kasasındaki domates kasalarını indirir. Ve iki kişi Eyüp'ün kamyon kasasına attığı domates kasalarını boşaltmaktadır. Bu sırada Eyüp'ün canı burnunda bir haldedir. 40 derece, 45 derece sıcaklık altında bu ağır işin yapıldığını gösteren yönetmen bize Eyüp'ün neden canı burnunda olduğunu hissettirir. Düşündüğümüz zaman bu iş yapılmaz. O paraya da yapılmaz, bu paraya da bizim için. Fark etmez. Onun isyanını anlarız ve gerçekten de elinde olsa bir dakika bile orada durmayacağını öngörebiliriz ruh halinden. O da durmayacaktır da durmak zorunda, çalışmak zorundadır. Çünkü borçları vardır. Alacaklıları onun peşindedir ve 2 haftadır yevmiyelerini vermeyen Hemme bir de onu kafaya takmıştır. Bir gerginlik çıkar aralarında ve Eyüp oradan ayrılır. Silahını alıp onu öldürme niyetiyle motosikletine binerek şehire gider. Buraya kadar her şeyin dört dörtlük işçi sınıfına ilişkin politik bir değerlendirme yapacağını düşündüğüm ve çok güzel kareleri de içinde barındıran çok iyi bir anlatıyken bu noktadan sonra filmin girdiği rota tatmin edici bir sonuca ulaşmıyor. Eğer ki Eyüp'ün motora bindiği sahneden sonra bitirseydi yönetmen, yani 20 dakikalık bir film olsaydı Hemme hiçbir itirazım olmayacak, çok sevecek, harika bir kısa film olduğunu söyleyecektim. Fakat bundan sonrasında film tekrar eden sahneler dışında hiçbir şey olmuyor. Ve o an şunu düşünmeye başlıyorsunuz. Ben şu an ne seyrediyorum? Ve bu film ne anlatmaya çalışıyor?
Hiçbir şey anlatmıyor, hiçbir şey vermiyor. Bir karakter derinliği sunmuyor. Eski Siverek'in dar sokaklarında bir gezintiye çıkıyor. Karpuzunu yanına almış bir ihtiyarla hiçbir amaca ulaşmayan diyalogları bize sunup bir adamın çay ikram etmesini, diğerinin yemeğe buyurmasını, bir diğerinin arabasını alıp araba muhabbetini yapmasını esneye esneye izlemeye başlıyorsunuz. Hayatımda en fazla esnediğim filmlerden biri budur herhalde. Özellikle araba içindeki gereksiz muhabbeti bir de arabanın arka koltuğundan yarım yamalak bir çerçeve içerisine alıp aktarması bana afakanları getirtti. Bu yönetmenin tercihi olabilir. Filistinli yönetmen Elia Süleyman tarzında bir film yapmak isteyebilir ve yapabilir de. Fakat dünyaya bir tane Elia Süleyman faciası yeterli. İkincisine gerek yoktu. Filistin'in kurtuluşuna ilişkin bir tane doğru dürüst filmi olmayan, durağan, iç bayıcı, yalnızca batılı ve tırnak içinde elit izleyicilere film üreten bir yönetmene öykünmek, onun izinden gitmek de bana da tuhaf geliyor. Şahsen ben bir yönetmeni örnek alacak olsam bu isim en son Elia Süleyman olurdu. Filmin 20. dakikasından sonra kalan 60 dakikalık bölümünde bir tempo sorunu olduğunu ve filmin akmadığını söylersek abartmış olmayız. Hemmenin genel izleyici katında hiçbir şansı yok. Bu filmden çıkan bir izleyici hiçbir arkadaşının bu filmi izlemesini tavsiye etmez. Ben de buradan mutlaka gidin görün diyemem. Bununla birlikte bu filmin Türkiye'de genel gösterime girmesini de enteresan bulduğumu söyleyebilirim. Bu film bir festival filmi olabilir belki. Festival izleyicisinin bu tip filmlere prim verdiğini söyleyebiliriz. Bu satırların yazarı bu incelemeyi kısa tutmaktaki nedeni filmin bir şey anlatmıyor oluşundan. Bu filme 2 yıldız veriyorum. Normal hakkı 1 yıldızdır benim gözümde. Diğer yıldızı unutulan işçi sınıfına 20 dakikalık hangi koşullar altında çalıştığını görüntülediği bölüm için. Yoksa Eyüp tatile gidip, havuza girip, diskoda takılıp, havuz başında içemediği bira yüzünden tartışarak otel müdürünü öldürmek için silahını almaya gittiği süreci anlatan bir film olsaydı filme bir yıldız bile benim için çok olacaktı.